Telefonu açmam gerekiyor. Eşim arıyor. Alo? Evet Aarohi. Alo? Aa, sesin kesiliyor canım. Alo? Aa, alo? Telefondaki eşimdi. Artık gideyim. Seninle konuşmak çok güzeldi. Bugünü daima hatırlayacağım.
Evet. Evet, ben de bugünü daima hatırlayacağım.
Kendine iyi bak.
Ha, evet.
Alo?
Sen...
Nereye sakladı acaba? Evet Prithvi.
Dünden beri sizi arıyorum. Telefonunuz niye kapalı? Neredesiniz? Hanımefendi yine cinayet işledi.
Ne?
Bakın hemen geri dönün. Çok önemli.
Tara nerede?
Eve getirdim ama siz hemen geri dönün.
Hemen Şimla'ya dönmeliyim. Tara'yı kurtarmak için bütün delilleri yok etmeliyim.
Günaydın efendim. Efendim, kapıyı çalacaktım ama kapı zaten açıktı. Orada uyuya mı kaldınız? Efendim? Efendim? Hadi açın gözlerinizi. Size ne oldu efendim?
Ah, ah, ah. Delil burada. Ah başım. Deep niye buraya geldi ve ben niye kendimden geçtim? Bu Deep'in işi olmalı. Ama neden? Delil de burada. Hiçbir şey anlamıyorum.
Hemen Şimle'ye dönmeliyiz.
Şimdi mi? Peki neden?
Yeni bir cinayet işlenmiş efendim. Bizim seri katilin cinayetlerine benziyor.
Ne?
Evet efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.